Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan Nejdet abinin kümesindeyim. Yoğun bir istek vardı. Sizleri kıramadım. Bu yüzden tekrardan buradayım. Bu arada Nejdet abinin bana çok güzel iki tane hediye yavru güvercini var. Bu videoda onları da sizlere göstereceğim. Ama göstermeden önce bir selamun aleyküm diyeyim abime.
Aleykümselam.
Ne haber abi? İyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Tekrardan yanındayız. Bakalım ne yapmışsın? Bir değişiklik var mı kümesinde? Buradan başla istiyorsan Nejdet abi. En son orayı gösterelim. En son orayı gösterelim. Bir Nejdet abim kuşlarını bir çıkarsın bakalım. Kuşların çıkmaya niyeti yok herhalde. Sabah çıkardın herhalde, ondan dolayı mı acaba?
Sabahleyin çıkardım.
Geliyorlar, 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 geliyorlar.
Saldım biraz.
Yok, geliyorlar.
Çık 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 çık. Hadi. Çık yavrum. Çık.
Dur kendi kendilerine çıksınlar abi.
Vay be.
Çıkarlar, çıkarlar. Çünkü mavi çıktı mı öbürleri de çıkardı. Ufaktan ufaktan kuşlar çıkmaya başlıyor. Bak o cicik büyümüş ha. Yavaş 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 yavaş. Sakin olun, sakin olun, sakin olun yeter. Oo. Maşallah. Kanat sesleri iyi ama ha Nejdet abi.
Ha?
Kanat sesleri güzel.
Ha, dedin ya en son geldiğinde dedin ya.
Değil mi? Kanat sesleri hoşuma gidiyor yani kuşlar.
Ya ben temiz bakıyorum kuşlara ya.
Ya odur abi, az olacak, öz olacak.
Hani yaptığın işin hakkını vereceğim.
Tabii tabii, güzel güzel. Yo, on numara maşallah. Maşallah bak o cicik tüyünü müyünü dizmeye başlamış, güzelleşmiş.
Yani o tüyü verdi, tüyü değiştirdi o.
Bu ciciyi kaybetme. Keşke sen uçurabilseydin, biliyor musun? Uçurmanı çok isterdim. Gerçekten uçurmanı çok isterdim. İnin bakalım, iyi bakalım, iyi bakalım. İn, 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 in. Yavaş yavaş, sakin olun, sakin olun. Yani kuşları uçurmadığın halde şöyle bir şey söyleyeyim. Kuşların kanatları mesela tutukluk yok. Kuşlar kanatları gayet açık. Uçmaya meyilliler yani. Yani uçurmaya kalkırsan seni yormaz.
Ya ben kendi hallerine bırakıyorum ya. Şey yapmıyorum fazla.
Uçurmaya kalkırsan seni yormazlar yani, uçarlar. Ondan emin ol.
Yani
Şey değil yani.
korkutmuyorum. Hani sopayla fazla kovalamıyorum.
Yo, güzel güzel maşallah maşallah.
Bak buraya cam yaptım bak.
He.
Buraya. Burası kapalıydı.
Onu nasıl yaptın?
En son geldiğimde kapalıydı orası.
Evet. Güzel yapmış.
Cam yaptım oraya.
Tamam, 10 numara. Şahane bir şey olmuş. Yavrularımız da orada arkadaşlar. Birazdan onları da sizlerle buluşturacağız.
Alayım yere.
Yavruları mı? İstiyorsan çıkar. İstiyorsan çıkar. Şöyle şeyin üzerine çıkar, oradan bir görelim. Gerçekten muazzam yavrular çıkarmış Necdet abi.
Nereye?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu birinci yavrumuz. Şuranın üstüne çıkarsana Necdet abi.
Ha?
Ha şuranın üstüne. Yavrular. Oradan daha net çıkayım. Öbürünü de çıkar. Sadece iki yavruyu şuranın üstüne çıkar. Onları bir göreyim. Evet dostlarım. Bismillah. İkinci yavruyu da çok güzel yavrular vermiş.
Yavrum dur. <laughs>
Çok güzel yavrular çıkmış gerçekten. Necdet abinin emeğine sağlık. Maşallah maşallah. Şunların güzelliğine bak.
Gel.
Antika yavrular çıkarmış yani.
Gel.
Gerçekten antika yavrular çıkarmış. Bunlar bizim kümesimize geçecek arkadaşlar. Biz bunların videosunu çektiğimiz zaman Necdet abi de sürekli <laughs> izleyecek. Ya şimdi diyor ki Sezgin diyor hani diyor vereceğim diyor kümesine koy diyor. Ben sürekli diyor onları videoda görmek istiyorum diyor. Dedim sıkıntı yok. Onlar Necdet abinin hediyesi. Biz onlara çok iyi bakacağız Allah'ın izniyle. Emek vermiş. Ne zaman da istiyorsa gelip alabilir. Hiç sıkıntı yok. Bu dişi büyük ihtimalle perçemli olan. Öbürü de erkek. Anne baba da şöyle bir ufak çekim alayım onları da. Kuşlar yerinde durmuyor arkadaşlar maşallah. Allah nazardan saklasın. Tüyleri kadar ömürleri olsun. Anne baba bakın şu yavruların anne babaları bunlar arkadaşlar. Anne baba da güzel yani. Bu taklacı olan mıydı? Senin çıkarırken takla attı atan.
Babaları işte bunun hepsinin babası.
Değil mi? Başka yavrun var mı böyle tüye bunlar kadar büyük olan? Yok değil mi?
Yok abi bunlar işte
Ha bu ikisi tek değil mi?
bunların ikisi büyüyen.
He. Öbürü buna biraz haksızlık yapmış biliyor musun?
He.
O biraz daha bundan büyük ama baktığın zaman da erkek bu gibi görünüyor. Dişi o gibi görünüyor. Maşallah arkadaşlar gerçekten emeğine sağlık abimizin. Gerçekten çok güzel renk yavrular çıkarmış. Ne oldu?
Hepsi oraya giriyor baksana ya.
<laughs> Oranın kapısı ya kapıları açık ya ondan dolayı olabilir.
Oraya hoşuna gitti galiba orası. <laughs> Hepsi oraya giriyor.
Hoşlarına gidiyor. Necdet abilerin kümesleri küçük ama gerçekten içinde mücevher saklıyor. Kümesinin içinde mücevher kuşlar saklıyor. O kadar söyleyeyim.
Hadi bakalım hadi. Hadi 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 hadi. Dışarı. Dışarı.
Ya Mardin farklı bir şey arkadaşlar ya.
İçeri. İçeri sen de dışarı. Sen de dışarı hadi.
Mardin güzeldir. Her zaman Mardin'i severim de.
İçeri.
Mardin'e de yer lazım dostlarım.
İçeri. Onları bu beyazlar da buradan büyüdü ya, onun için hayvanlar alışkın, ondan buraya gidiyor.
He, ondan dolayı giriyorlar değil mi?
He. Anası babası burada ya. Girme, girme. Nereye gidiyorsun? Hadi çık.
Onlar yeme vuruyor değil mi yavrular, değil mi Necdet abi?
Ha?
Yavrular yeme vuruyor değil mi? Kendi başlarına yemiyorlar.
Böyle yiyor ya, yemiyor ya. Onlar çıkmıyor, böyle kalsın.
Anne babaları çıkmıyor he.
Normalde çıkarsa bunu der şeyi, erkek olan böyle takla atar.
Bu o takla atan mı? Bunların babası o takla atan değil mi?
He. He.
He.
Attıralım biraz.
Valla senin keyfin bilir ama kaçırmayalım da kuşu.
İyice
<laughs> He.
merdivenini koyalım.
Tamam. Ha, merdiveni koyuyorsun he. Merdivenle çıkıyorlar. <laughs>
Merdivenini koyalım, atalım.
Merdivenini koy bakalım. Çıksınlar. Öbür türlü çıkmıyor değil mi o? Allah Allah.
Yok şimdi buradan böyle taklatmaya başlarsa arkaya düşer diye korkuyorum.
He. Çıkar bakalım gelsin.
Hadi gel bakalım hadi. Çık.
Merdivenle çıkarıyor kuşu arkadaşlar.
Çık yavrum.
Tuhaf. Ama güzel sistem. İyi düşünmüş yani. Harbiden iyi düşünmüş. Bu anne yavruların.
Gel sen de gel hadi.
Şimdi baba gelecek.
Girme.
Kuşlar yerinde durmuyor ki maşallah. Güzel bakmış, hareketli kuşlar. Bak baba geliyor maşallah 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 maşallah.
Gir bakalım.
Allah nazardan saklasın. Yavrular da böyle olursa Necdet abi var ya, bizi kuş sahibi yaptın demektir.
Zaten hangisi? Şu biraz dönmeye başladı. Yavruya kustu ya.
Hangisi?
Şu yavrunun yanındaki.
He, dişi.
Şu. Ha o dişi o.
Dişiydi. Hmm.
Yavruya kusmaya başladı ya, şimdi takla atmaya başladı.
Allah Allah.
Evet, fazla değil de.
Adam uçurmadan takla attırıyor ya. Millet saatlerce kuş uçuruyor. Kuşu takla atmıyor. Necdet abinin bahçede maşallah. Anne baba bu muydu? Yok. Baba içeride, anne bu değil mi?
Yok yok.
Hmm.
Ha bak o.
O anne.
İçeri girdi herhalde o.
Ha, baba içeri girdi.
Erkek içeri girdi gibi.
He, içeri girmiş. Necdet abi bak kavga ediyorlar ha içeride. Kavga ediyorlar, kavga.
He.
Çıkar. Yakışıklı maşallah arkadaşlar. Yavaş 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 gitmesin. Baba güzel. Güzel kuş gerçekten. Yavruların babası işte. Şöyle bir yakın çekim almak istiyorum bu erkeği gerçekten. Maşallah.
Korkutmayalım da.
Gitme lan. Uy, uy.
<laughs> Oraya girecek o şimdi.
<laughs> Benim kralı hatırlattı bana ya.
Ay,
O da aynen öyleydi.
karının yanına gidecek.
Gidebilirse tabii. Bakalım gidebilecek mi?
Gider gider.
Allah helal olsun.
Bak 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 bunlar da giriyor bak. Sen çık sen çık.
O yavruyu uçursa var ya, bu yavru canavar gibi uçar ha.
Baba
Evet arkadaşlar. Nejdet abinin bize hediye etmiş olduğu yavru güvercinler. Hafif kaldırabilir misin böyle yavruları Nejdet abi? Biraz bana dönük yap. Seni kapak fotoğrafı yapacağım çünkü. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar tam abi artık onları yere salabilirsin istiyorsan. Yere mi salıyorsun, oraya mı koyuyorsun biraz?
Buraya koyalım da sen.
Koy yerlerine istiyorsan biraz kendilerine gelsinler. Yavruların renkleri çok hoşuma gitti. Blue mi diyorlar bunlara? Açık blue mi diyorlar bunlara? Ben tam olarak çözemedim. Var mı arkadaşlar yavruların renklerinin isimlerini bilen? Yoruma yazarsa sevinirim.
Dumanlı diye biliyorum ben ama.
Bu arada Nejdet abiye, yani bu videoya yapmış olduğunuz her beğeni Nejdet abiye birer teşekkür olarak kabul ediliyor. Bilginiz olsun. Yapacağınız her beğeni Nejdet abinin bizim ona etmiş olduğumuz teşekkürü olsun. İnşallah yavrular da bizim kümesimizde sağlıklı bir şekilde büyüyüp uçurmak nasip olur.
Hep
Az ve öz abi. Harbiden, harbiden az ve öz olacak. Ne sen yoruluyorsun ne onlar yoruluyor, değil mi?
öyle.
Güzel oluyor değil mi öyle?
Bu işleri böyle yapacağım.
Bu arada bak yemlik. Bu senin yemliğin mi? O orası yemini sakladığın yer mi?
Ha, bu mu?
He.
Yok.
Ne ki o?
O değil o.
He, yemliklerini oraya koyuyorsun.
O he. Bu kadar yem alıyorum. 25 kilo.
Tamam.
O bana yetiyor. Bitti mi zaten gidiyorum o yemciden alıyorum.
Ne kadar dayanıyor 25 kilo?
Ha, şey de var. Pazar arabasıyla alıyorum.
He.
Elle getiriyorum. Sonra döküyorum bunun içine.
Güzel, süper. Buğday mı veriyorsun sadece yavrulara, kuşlara?
He.
Sadece buğday değil mi? Karışık yem kullanıyor musun?
Yok yok.
He.
Bir de dediğim gibi bundan alıyorum.
Ne bu? He şey.
O.
Ama bunu alma. Grit taşı al.
Yok karışık o.
Sadece grit taşı al.
Bak.
O aldığımız yerde biliyorsun orada vardı grit taşı. Yemine bakayım, yemin nasıl? Kara yem mi?
Oradaki yemden işte oradan al.
Evet tamam, bu güzel. Bu yem hayvanı yormaz. Ağır değil, anladın? Ağır olmaması iyiymiş. Sistemi de güzel, bahçesi de güzel gerçekten. Ortamı muazzam. Yazın daha da güzel olur burası.
Ya yazın herhalde.
Bak kuşlar toprakla haşir neşir.
Bu çiçekler falan açıyor, güzel oluyor.
Çok güzel görüntüler aldık. Hediyesi için de teşekkür ediyorum.
Ben şu kutuyu boşaltayım sana.
Tamam abi, tamam, sıkıntı yok. Süpürge şeyi kestin. He, bu kuşların altına koymak.
Evet. Yok, biriktirmek için. Şimdi ondan bunu boşaltacağım onu sen.
Kuş. He, kuşların altına koyuyorsun o süpürge dallarını değil mi?
Yok ben altına koymuyorum. Atıyorum oraya, onlar alıyor.
He, onlar alıyor değil mi? Güzel, daha mantıklı. Süper. Buraya süpürge dalları kesmiş. Bakın böyle. Yere atıyor. Kuşlar da alıp yuvalarına koyuyor. Süper sistem.
Arkadaşlar gerçekten kuşların ortamı da muazzam. Gerçekten muazzam. Şöyle bir ufak şuraları çekeyim. Sadece sıkıntı şu dut ağacı. O dut ağacı olmasa belki burada kuş uçurabilecek. Ama maalesef ki önü kapalı olduğundan dolayı kuş uçuramıyor. Aslında uçurmak istese uçurur da. Necdet abi sanırım biraz korkuyor <laughs> kuşlar gider diye, değil mi? He?
He.
Değil mi? <laughs>
Emek veriyoruz gitmesin.
Tabii bak kar yağmış buralara, görüyor musunuz? Bak buralarda karlar var. Bak. Kuşlar, bütün kuşlar oraya gidiyor, farkında mısın ya? Niye hep o kümese gidiyorlar onu anlamadım.
He.
Orada mı büyüdüler?
Orada büyüyorlar yani.
Ondan dolayı değil mi?
He.
He, orada büyümüşler, gözleri hep orada çünkü.
He, bir insan köye gidince ya doğduğu yeri aramaz mı?
Değil mi?
Arar.
Ola doğru söylüyorsun.
Onlar daima orayı oradan büyüdüler ya, onun için oraya.
Evet doğru. Yavru çok güzel olacak. Beyaz perçemli de çok güzel maşallah. Tüyleri kadar ömürleri olsun. Sen bunları bu yavruların anne babasından çıkardın değil mi?
He.
Bu beyazları.
Hepsi.
Vallahi.
Hepsi o hani yaşlı diyordun ya, yaşlı kuş var diyordun çakmaklı.
He, o ne oldu?
O da rahmetli oldu.
He.
O da zaten şey yapıyordu, öksürüyordu, öksürüyordu.
Ama o bayağı bir yaşlıydı belli.
O zaten parayla aldım kuştu o. En son oydu, o da gitti.
Hmm. Değil mi? Başın sağ olsun abi, sıkıntı yok. Bizde kuş çok. Ne zaman istersen sana kuş var. Kuş çok. Kuşta sıkıntı yok. Az ve öz arkadaşlar, temiz. Yavrular var ama yavruları göstermeyeceğim. Çünkü ölüyorlar.
Yani daha ufak.
Videoya almaya gerek yok.
He, daha ufak o.
Daha ufaklar, küçükler.
Bunun gibi olsaydı olurdu.
Tabii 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 tabii. Yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi her beğeni Necdet abim için teşekkür olsun. Sağlıcakla kalın. Son diyeceğim bir şey var mı abi?
Bol bol like atın, <laughs> abone olun.
<laughs> Eyvallah, baş tacısın. Selametle kalın. Hoşça kalın.